seksen seksen yüz altmış. Allah'ım neler yaratmış. Alanyalılar hoş geldiniz kardeşlerim benim.
Hoş bulduk abi.
Yine bir gece buluşması. Beni yalnız bırakmadılar değil mi?
Aynen abi.
Doktor git yüzünde sivilceye, çile git, Koko Firi'ninkini ye düzelsin demiş. O da benimkini yemeye gelmiş. Değil mi kardeşim, ağzın suyunu sil. Sen de vallahi billahi pesinden bildim be. Ayağınıza sağlık gençler. Sen de gözlüğü ters takmışsın. Hey, Nasrettin Hoca da eşeğe ters biniyordu. Hocam niye ters biniyorsun diye soruyorlar. Diyor ki arkadan gelen diyor düşmanları, fesatları, kötüleri görem diye. Ya öndekiler diye. Öndekini de eşek görsün diye. Unutma ha.
Abi, evet abi.
Ha, yüzünüze gülüp arkanızdan olay çevirenleri.
Bu ellerimiz var. Bağış vermem olmaz.
Aa, bahşiş mi?
Evet abi.
Alanya'da da para bitmez, azalır. Yollar birbirine uzalır.
Abi bunun hepsi sahtekar bu.
Sahte bu amına kodum. Geçersiz yazısı yazıyor yarrak. Gerçek olsa verir misin zaten? Neyse dur.
Abi ayıp ediyorsun ha.
Ben bununla adam kandırırım beklesen.
Lan vereyim bir tane daha.
Oğlum polis yakalarsa siker vallahi. Üretim basma masma yapıyorlar diye aman ha.
Abi çaktırma. Taksitle siliver.
Gerçi bu her yerde satılıyor ya. Şeylerde, şeylerde, spotçularda, mapotçularda var dolu.
Gene spottan almış abi. yirmi beş liraya aldım paketi.
Bilsem demin gelirdim aman ha, düğüne at atıverdim. Ona Koko Firi elli dolar atayım düğüne derlerdi. Karol can anam olsun. Ye benimkini ye. Ye amına kodum ye gari yarrak.